Hükümet açısından ne diyeyim? Sandıktan çıkabilecek bir şey hükümetin ihtiyacını görmez. Yani hükümet ne arıyorsa sandıkta o sandıktan çıkmaz. Hükümete ne lazım? Hükümete bence akıl lazım. Strateji kapasitesi lazım. Devlet edebilmek, hükümet edebilmek yeteneği lazım. Hedef koymak, hedefe yürüyebilmek. Yürüyemediği hedefin muhasebesini yapabilmek. Bunun için bir akıl, bunun için bir denetim mekanizması. Bak her şey lazım. Ama bunlar sandıktan çıkmaz. Sandıktan bunları yapabilme kabiliyeti olan iradeye güç çıkar. Size zaten yeteri kadar güç vermiş. O yüzden hükümetin sandıkta aradığı şey bence yanlıştır.
Muhalefetin aradığı peki?
Muhalefetin şeyi şudur. Muhalefetin de
Oradan bir enerji çıkmasını bekliyor.
sandığa gitmeye hakkı olması lazım. Sandığa gidecek olan muhalefetin de şöyle demesi lazım. Aklım var, ahlakım var, dilim var, idealizmim var, ölçüm var, planım var, programım var. Sadece yetkim yok demesi lazım. Muhalefet de şöyle. Aklım yok, ahlakım yok, ilkem yok, ölçüm yok. Aslında benim sandığa gitmeye hakkım yok. Birinin sandıktan çıkarmaya bir şeyin hakkı yok, öbürünün de sandığa gitmeye hakkı yok zaten.
Peki muhalefet
O yüzden siyaset böyle apolitikliği beslemeye başladı.